Merhabalar arkadaşlar, Almanca A2 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 481. kelimemizden devam ediyoruz. Gegen wen, kime karşı? Wer spielt gegen wen? Bayern gegen Dortmund. Kim kime karşı oynuyor? Bayern Dortmund'a karşı. Burada bilinmesi gereken kelimelerimiz wer kim, spielen arkadaşlar oynamak anlamına geliyor. 482. kelimemiz das Gegenteil, zıt anlam, karşıt. Das Gegenteil von klein ist groß. Küçük kelimesinin karşıtı büyüktür. Klein küçük, groß büyük anlamına geliyor arkadaşlar. 483. kelimemiz gegenüber vom Bahnhof, tren istasyonunun karşısında. Die Post ist gegenüber vom Bahnhof. Postane tren istasyonunun karşısındadır. Die Post postane anlamına geliyor. Burada arkadaşlar gramer olarak dikkat etmemiz gereken von prepozisyonundan sonra arkadaşlar her zaman dativ kullanıyoruz. Bundan dolayı akabinde gelen kelimenin artikeline bakıyorum. Bahnhof kelimesinin artikeli arkadaşlar D olduğu için ve D artikeli datifte DM'e dönüştüğü için von dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış arkadaşlar vom oluyor. 484. kelimemiz gleich gegenüber. Tam karşısında, hemen karşıda. Die Hausnummer 84 ist gleich gegenüber. 84 numaralı ev tam yani hemen karşıda. Das Haus ev, die Nummer numara anlamına geliyor. Hausnummer kelimesine baktığımız zaman arkadaşlar iki farklı kelime görüyoruz. İlk kelimemiz das Haus, ev. İkinci kelimemiz die Nummer, numara. Bu tip durumlarda yani görüyorsunuz ki ikisinin de artikeli farklı. Son kelimemizin artikelini alıyoruz arkadaşlar. Nummer kelimesinin artikeli die olduğu için komple kelimemizin artikeli die oluyor. 485. kelimemiz das Gehalt, maaş. Sie ist mit ihrem Gehalt zufrieden. O maaşından memnun. Zufrieden, hoşnut, memnun. Sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Cümlemizin başında sie öznesinin kullanıldığını görüyoruz. Sie öznesi arkadaşlar cümle başında kullanıldığında hani S harfi hep büyük yazıldığı için cümle başına başladığımız için buradaki öznemiz çoğul, tekil, hani sizde bir konuşma da olabilir. Bundan dolayı fiilimizin çekimine bakmamız gerekiyor. Fiilimiz arkadaşlar burada sein olmak fiil ist şeklinde çekimlendiği için öznemizin arkadaşlar tekil olduğunu görüyoruz. Yani o kişi dişi, kadın. Sie ist mit ihrem Gehalt. Burada da mit prepozisyonun kullanımını görüyoruz. Mit prepozisyonunda her zaman dativ kullandığımız için Gehalt kelimesinin artikeline bakıyoruz. Das. Das artikeli de datifte dem'e dönüştüğü için ihrem şeklinde yazıyoruz. Ve burada ihr kullanmamızın nedeni de arkadaşlar buradaki o kişinin maaşından bahsettiğimiz için ve buradaki o kişi arkadaşlar kadın olduğu için.
486. kelimemiz wissen, bilmek. Ich weiß nicht, wie das geht. Bu nasıl oluyor? Yani nasıl yapıldığını bilmiyorum. Wie, nasıl? Ich weiß nicht'ten sonra, virgülden sonra wie geldiğini görüyoruz. Burada arkadaşlar, yani bu tip durumlarda wie bu şekilde kullanılıyorsa özneden sonra gelecek fiilin cümlenin sonunda yer alması gerekiyor. Yani şimdi burada arada bir kelime yok ama arada bir kelime de olsaydı arkadaşlar geht cümlemizin sonunda yer alacaktı. 487. kelimemiz wie geht's, nasılsın, nasıl gidiyor? Wie geht's, es geht, nasılsın? Yani es geht de anlam olarak idare eder, fena değil anlamına geliyor. Burada da wie nasıl anlamına geliyor arkadaşlar. 488. kelimemiz gehen, gitmek. Ich muss jetzt leider gehen. Maalesef şimdi gitmem gerekiyor. Zorunluluk anlamı var. Neden? Çünkü müssen, mek mak zorunda olmak arkadaşlar. Modal verbinin kullanımını görüyoruz. Modal verblerde arkadaşlar fiillerimizi cümlenin sonuna atıyoruz. Müssen modal verbinden dolayı gehen fiili arkadaşlar cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer alıyor. Ich muss zum Arzt gehen. Doktora gitmem gerekiyor. Zorunluluk durumu var. Müssen modal verbinden dolayı müssen mek mak zorunda olmak. Der Arzt doktor anlamına geliyor. Burada da arkadaşlar müssen modal verbinden dolayı gehen fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Ve zu proporsiyonun kullanımını görüyoruz. Zu proporsiyonda arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Arzt kelimesinin artikeline bakıyorum. Der ve der artikeli datifte dem'e dönüştüğü için zu dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmışı zum oluyor. 489. kelimemiz das geht nicht veya das geht doch nicht şeklinde kullanabiliriz. Bu olmaz, bu böyle olmaz, bu mümkün değil. Buradaki doch vurguyu arttırmak için kullanılır ve konuşanın itiraz ettiğini, şaşırdığını veya karşı çıktığını gösterir. Das geht doch nicht. Bu mümkün değil. 490. kelimemiz videomuzun son kelimesi zu Fuß gehen, yürüyerek gitmek. Nimmst du die Straßenbahn? Nein, ich gehe lieber zu Fuß. Tramvaya biniyor musun? Hayır, yürümeyi tercih ederim. Normalde arkadaşlar nehmen almak anlamına geliyor. Ama Straßenbahn nehmen, hani die Straßenbahn nehmen şeklinde kullanırsak arkadaşlar tramvaya binmek şeklinde bir anlamına geliyor. Die Straßenbahn tramvay. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman nehmen fiilinin du öznesine göre çekimi arkadaşlar nimmst oluyor. Düzensiz bir fiil. Ve arkadaşlar cümlenin başına alınarak da bir soru cümlesi oluşturulmuş. Almanca'da fiilleri öznenin öncesinde getirerek, yani yer değiştirerek soru cümlesi oluşturuyoruz cümlenin başına çekerek. Ve nehmen fiilinde akkusatif kullandığımız için die Straßenbahn'da akkusatif durumu oluştu. Straßenbahn kelimesinin artikeline bakıyoruz. Die artikeli. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada arkadaşlar bir artikel değişikliğine gidilmiyor. Ve son cümlemizde lieber kelimesiyle arkadaşlar burada yürümenin tercih edildiğini, yani sevilen olduğunu belirtiyoruz.
Son örneğimizde de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.